Merhaba arkadaşlar, Ömer Hocayla Türkçe dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde beşinci sınıf kazanımlarından olan ses bilgisi ve büyük ünlü uyumu kuralını size anlatacağım. Arkadaşlar ses e, dilin en küçük birimidir. Yani konuşmamıza yarayan sesler birer şekilde bize gösterilir. Bunlara biz harf diyoruz. Yani ağzımızdan çıkan e, o sese, e, o ifadeye ses diyoruz. Bunun şekille gösterilmesine ise harf diyoruz arkadaşlar. Türkçe'de sesler, ünlü sesler ve ünsüz sesler olarak ikiye ayrılıyor. Ünlüler A, E, I, I, O, Ö, U, Ü şeklinde. Bunlar A, I, O, U bunlar kalın ünlüler. E, I, Ö, Ü ise ince ünlüler. Bunların ağzından çıkışına göre düz ya da yuvarlak olabiliyor. Yani A, I, E, I düz oluyor. O, Ö, U, Ü de yuvarlak oluyor. Zaten yuvarlak ünlüleri söylerken bizim dudaklarımız biraz yuvarlak bir hal alıyor. Düzleri söylerken de o yuvarlak hal kayboluyor. Düz ünlülerin bakın hepsinin yanında böyle bir çizginin var olduğunu düşünebilirsiniz. Bakın I, I de zaten düz şekilde. Bunlar da kendi aralarında geniş ya da dar ünlüler şeklinde ayrılıyor. Yani A, E geniş, O, Ö geniş, I, I, U, Ü ise dar ünlüler arkadaşlar. Ünsüzlerimiz var bir de. Bu ünlülerin dışında kalan harflerimiz, seslerimiz de ünsüz seslerimiz arkadaşlar. Türkçe'de sekiz tane ünlü, yirmi bir tane ünsüz harf var. Bunlar da yine ağızdan çıkış şekline göre sert ya da yumuşak olabiliyor. Yani P, Ç, T, K, F, H, S, Ş bunlar sertler. Bunun dışında kalan ünsüzler ise B, C, D, G gibi yumuşak ünlüler. Şimdi arkadaşlar bunlar da kendi arasında sürekli sert ya da sürekli e, yumuşak şeklinde, süreksiz yumuşak şeklinde ayrılabiliyor. P, Ç, T, K bunlar süreksiz. Yani P cümle içerisinde yumuşayarak B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K de G ya da yumuşak G'ye dönüşebiliyor. Yani yumuşa, yumuşayabildiği için bunlara süreksiz deniyor. Ya da bunların yumuşakları sert hale geldiği için süreksiz deniyor. Ama bunun dışında kalan F, H, S, Ş ya da diğerleri sürekli bir şekilde sert ya da yumuşak olarak duruyor. Yani F sesinin sert olan F sesinin yumuşak bir hali yok. Ya da J sesinin, yumuşak olan J sesinin sert şekli yok. Bunlar sürekli olduğu gibi kalıyor arkadaşlar. Bunların çok ayrıntılarını bilmenize gerek yok. Ama burada e, özellikle e, sert ve yumuşak olan P, Ç, T, K ile B, C, D, G'yi bilmeniz gerekiyor. Çünkü e, ünsüz yumuşaması, ünsüz sertleşmesi gibi bir takım konularımız var. Bunları ileride göreceğiz arkadaşlar. Şimdi Büyük ünlü uyumu kuralı kalınlık ya da incelik uyumu diye adlandırıyoruz. Bir cüm-, söz, cümle sözcükte ilk hecenin ünlüsü kalın ise, yani A, I, O, U kalın bir harfle başlıyorsa, kalın bir sesle başlıyorsa sonraki hecelerin ünlüsü de kalın bir sesle devam eder. Yani A, I, O, U şeklinde devam eder. Ama ilk hecedeki ünlü ince ise, yani E, I, Ö, Ü ise sonraki hecelerdeki ünlüler de ince olur. Yaşlılar, bakalım ilk hecede ne var arkadaşlar? Kalın bir ünlü var değil mi? A kalın çünkü. Daha sonraki hecede kalınların olması lazım. Yani I kalın, A kalın. Eğer bu şekilde devam ediyorsa arkadaşlar büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Sessizlik. Bakın ilk hecede ne var arkadaşlar? İnce bir ünlümüz var. Daha sonra ne gelmesi lazım? Yine ince ünlülerin gelmesi lazım. Bakın i, ince, i, ince. Bakın bu da yine aynı şekilde büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Kafesim sözcüğüne bakalım. Bakın A burada nedir arkadaşlar? Kalındır. Bakın kendisinden sonra ne gelmiş? E gelmiş, ince. Sonra ne gelmiş? İnce. Bakın kalınla başladığı halde inceyle devam ettiği için bu sözcük kafesim, kafesim sözcüğü büyük ünlü uyumu kuralına uymaz arkadaşlar. Ya da tam tersi olsaydı inceyle başlayıp kalınla devam etseydi o da aynı şekilde büyük ünlü uyumu kuralına uymazdı. Arkadaşlar bir sözcük büyük ünlü uyumu kuralına uymuyorsa büyük olasılıkla Türkçe değildir. Türkçe sözcüklerin hemen hemen tamamı büyük ünlü uyumu kuralına uyar arkadaşlar. Mesela mektup dediğimde bakın inceyle başlıyor, kalınla devam ediyor. Bu sözcük Türkçe değil. Mektup zaten Arapça bir kelime. Televizyon dediğimde bakın E ince, E ince, İ ince ama O kalın. Bakın ince, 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 kalın. Büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Zaten televizyon sözcüğü de İngilizceden dilimize geçmiş olan bir sözcük. Makale bakın kalın, kalın, ince uymuyor. Mobilya bakın kalın, ince, kalın değil mi? Uymuyor çünkü bunlar Türkçe kelimeler değil. Türkçe kelimelerin hemen hemen tamamı büyük ünlü uyuma kuralına uyar. Ancak bazı sözcüklerimiz var bizim arkadaşlar. Bunlar Türkçe oldukları halde zamanla değişime uğramışlar. Zamanla değişime uğradıkları için de büyük ünlü uyumu kuralına uymaz olmuşlar. Mesela elma sözcüğü bakın E incedir, A kalındır. Aslında elma sözcüğü Türkçe bir sözcüktür. Aslı nedir bunun arkadaşlar? Almadır. Biz küçükken alma derdik mesela. Bu zamanla söylenişi elmaya dönüştü. Aslında alma nedir? Kalındır, kalındır. Yani büyük ünlü uyumu kuralına uyar. Ama bu sözcük zamanla değiştiği için büyük ünlü uyumu kuralına uymaz olmuş. Ama bu sözcük Türkçe bir sözcük.
Helva sözcüğü de bakın ince, kalın, büyük ünlü uyumu kuralına uymaz. Çünkü bunun doğru şekli halvadır ya da eski şekli halvadır. Anne sözcüğü de bakın kalın, incedir. Ama bunun doğru şekli, eski şekli nedir? Anadır, değil mi? Ana. Kardeş, bakın kalın, ince, büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor. Bunun eski şekli nedir arkadaşlar? Karındaştır. Yani aynı karından çıkan anlamında. Kalın, kalın, kalın. Karındaş daha sonra kardeşe, daha sonra kardeşe dönüşmüş. Hangi sözcüğü de yine Türkçe bir sözcük. Kalın, ince, büyük ünlü uyum kuralına uymuyor. Bunun eski şekli nedir arkadaşlar? Hangıdır. Eski Türk yazıtlarında hangi şeklinde geçer. Bu sözcükler elma, helva, anne, kardeş, hangi büyük ünlü uyumu kuralına uymadıkları halde bunlar Türkçe sözcüklerdir. Bunların eski şekilleri büyük ünlü uyumu kuralına uymaktadır. Arkadaşlar ekler de e, büyük ünlü uyumu kuralına göre ses değişikliğine uğruyor. Mesela D ekine bakalım. Bahçede. Bakın bahçe kalın, ince, ince değil mi? Okulda bu büyük ünlü uyumu kuralına uymuyor zaten, bu Türkçe bir sözcük değil, yanlışlıkla yazmışız. Bakın okulda dediğimizde O kalın, U kalın. Bakın D de hemen neye dönüşüyor? Da'ya dönüşüyor. Kalına dönüşüyor değil mi? Ama mesela sözcüğümüz defter olsaydı, defter, bakın ince, ince, hemen D eki nasıl gelecekti? İnce şeklinde gelecekti. Ya da defterim, okulum, bunlar da yine aynı şekilde aldıkları ek e, kalınlık ince uyumuna uyuyor arkadaşlar. Türkçedeki eklerin hemen hemen çoğunluğu kalınlık incelik uyumuna uyar. Ama bazı eklerimiz var bizim. Bunlar kalınlık incelik uyumuna göre ses değişimine uğramıyorlar arkadaşlar. Mesela yor eki. Bakıyor dediğimde bakın kalın, kalın, yor, o kalın. Ama biliyor dediğimde ince, ince, bu yor, yör şeklini almıyor. Yani yor olarak kalıyor, kalın oluyor. Yani büyük ünlü uyumu kuralını bozabiliyor. Ki de aynı şekilde eğer ki ince, ince, ince ise sıkıntı yok. Ama yol, da, ki. Bakın ki ince. Yolda k şeklinde k olmuyor. Aynı şekilde arkadaşlar ken, leyin, daş, ımtırak, gil bunlar ses değişimine uğramıyor. Halbuki Türkçedeki eklerin büyük bir çoğunluğu e, kalınlık incelik uyumuna göre ses değişimine uğrardı. Ama bunlar uğramıyor. Yani ken kan olmuyor, leyin layın olmuyor, daş deş olmuyor, ımtırak imtrek olmuyor ya da gil gıl olmuyor.
Arkadaşlar bazı sözcükler var. Bunlarda büyük ünlü uyumu kuralı aramıyoruz. Bunlar nedir? Tek heceli sözcüklerde büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Birleşik sözcüklerde aranmaz. Bir de yabancı kökenli kelimelerde aranmaz. Bakın son ve tek. Bu nedir? Tek hecelidir değil mi? Bunlarda büyük ünlü uyumu kuralı aranmaz. Çünkü tek hece, yani birinci hece kalın, e daha sonra bunu karşılaştırabileceğimiz bir ek olmadığı için, ikinci bir hece olmadığı için büyük ünlü uyumu kuralı aramıyoruz. Ya da ilkbahar dediğimde bakın ilk bahar iki kelimeden oluşuyor değil mi? Birleşik kelime. Ya da aynı şekilde Çanakkale, Çanakkale birleşik kelime. Birleşik kelimelerde de büyük ünlü uyumu kuralı aramıyoruz. Çünkü bunlar farklı kelimeler. Bir de yabancı kökenli sözcükler, mesela motorin, engizisyon gibi, bunlarda da büyük ünlü uyumu kuralı aramıyoruz. Zaten bunlar yabancıdır, yabancı kelimedir. Yabancı kelimeler her zaman büyük ünlü uyum kuralına zaten uymaz. Arkadaşlar konumuz bu kadardı. Size bir sorum var. Aşağıdaki dizelerin hangisinde büyük ünlü uyumuna uymayan bir sözcük kullanılmıştır? A. Bu ciddi bir konu, şakaya gelmez. B. Allı turnam ne gezersin burada? C. Telli duvaklı gelin olmak her genç kızın rüyasıdır. D. Zannımca o bu konuda yanılıyor. E. Bu konunun özelliği zor anlaşılır olmasıdır. Cevaplarınızı videomuzun altına yorum olarak atabilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi, yeni videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.